Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle on altı bin altı yüz otuz seviyelerindeyiz ve bugün sizlere Bitcoin C M E vadeliler grafiğiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Burada da Bitcoin şu an için on altı bin beş yüz altmış seviyelerinde. Burada önemli bir veriyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Bitcoin'de dip süreci yaklaşık otuz iki bin dolar seviyesini gördükten sonra bakın bu bölgeler önemli aslında. Bu vadeliler tarafında bize önemli kırılımlar nasıl test edildiğini göstermek istiyorum sizlere. Bakın buradan biz geri dönüş yaptığımız zaman Bitcoin yükselmişti ve buradaki destek bölgesini yani otuz iki bin sekiz yüz elli beş seviyesini aşağı yönlü kırdık ve nereye düştü arkadaşlar? yirmi beş bin üç yüz elli seviyesine ve buradan gelen tepki yükselişiyle nereyi test ettik? Bize destek olan bir önceki destek seviyemiz otuz iki bin sekiz yüz elli beş seviyesini test ettik ve burası artık bizim için direnç olmuştu. Buradan düşüş onayı aldık ve bakın geri döndüğümüz destek seviyesi yirmi beş bin üç yüz elli seviyesini aşağı yönlü kırdık. Nereye doğru devam ettik? on sekiz bin beş yüz yirmi beş seviyesini arkadaşlar ve buradan tekrar yükseliş nereye doğru devam etti? yirmi beş bin üç yüz elli seviyesine doğru devam etti arkadaşlar. Tabii ki vadelilerle normal Bitcoin'deki fiyatlar arasında fark vardır. Bunu çok fazla dikkat almanıza gerek yok. Ama buradaki destek ve direnç inanılmaz bir şekilde çalışmış. Ve burayı test ettikten sonra tekrar geriye çekildik. Nereye? Test ettiğimiz on sekiz bin beş yüz yirmi beş seviyesi. Bakın burada yaklaşık beş ay, bir bu beş aylık süreçte bu seviye üzerinde kaldık. Ve daha sonra tepki yükselişiyle beraber bu destek noktası aşağı yönlü kırıldı ve vadelilerde en düşük gördüğümüz seviye on dört bin dokuz yüz yirmi beş seviyesi arkadaşlar. Buradan nereye gittik? Bir önceki seviyede bize destek olan on sekiz bin beş yüz yirmi beş seviyesi. Bakın arkadaşlar burası on sekiz bin beş yüz yirmi beş seviyesi bize destekti ve biliyorsunuz on sekiz bin dört yüz seviyelerine kadar bir yükselişin gelmesi kuvvetle muhtemel diye bahsetmiştik. Ve vadeli tarafta burayı nokta bir şekilde test etti ve test ettikten sonra geri çekilme şu an için on sekiz, on altı bin beş yüz altmış seviyesinde ve burada bir trend oluşumu var arkadaşlar. Bakın buradaki bir destek hattı bu seviyenin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber genel olarak zaten buradaki düşüş onayını aldıktan sonra nereyi test etmiş arkadaşlar? Tekrar on, yani bir önceki En görmüş olduğu dip seviye. Bakın burada görmüş olduğu dip seviyeyi tekrar test etti. Burada görmüş olduğu dip seviyeyi tekrar test etti. Burada görmüş olduğu dip seviyeyi tekrar test etti. Ve kırılımlar gerçekleştikten sonra yeni bir dip süreci gördük arkadaşlar sürekli. Ve burada da şu an için on dört bin dokuz yüz yirmi beş seviyesi, bu seviye aşağı yönlü geçilmesiyle beraber yaklaşık daha önce bahsettiğimiz on bin dolar seviyedir. on iki bin dolar, on bin dolar. Hatta burada vadelilerde biliyorsunuz oluşan gap boşlukları var. Bakın piyasa kapal-, kapandıktan sonra bir gün sonra açılan fiyat, açılan açılış fiyatı tabii ki yüksek seviyede veya daha düşük seviyede olması, aynı fiyatta olmadığı zamanlar bakın burada gap boşlukları oluşuyor. Şu an için düşüşte oluşan gap boşlukları tabii ki önümüzdeki süreçte Bitcoin'in boğa rallisi zamanı bu gap boşlukları kapatılacaktır. Geçmiş yıllarda şöyle baktığımız zaman grafiğe gap boşluklarının tamamı kapatılmıştır. Sadece bir tanesi hariç arkadaşlar. Hemen şuraya geldiğimiz zaman buradaki gap boşluğu şu an için kapatılmamış arkadaşlar. Diğerlerini incelediğimiz zaman tamamı kapatılmış ama buradaki gap boşluğu şu an için kapatılmamış. Burası da yaklaşık dokuz bin dokuz yüz dokuz bin sekiz yüz seviyelerini gösteriyor. Onun için Bitcoin'de bu seviyeleri vadeli tarafta görmemiz mümkün gözüküyor arkadaşlar. Buradaki gap boşluğunu önümüzdeki süreçte kapat, kapatmak için aşağı bölgeye doğru satış geldikten sonra bu bölgelere doğru iğne atması gayet normal olacaktır arkadaşlar. Burayı onun için şu an için Bitcoin'de önemli destek noktasındayız. Bu seviye aşağı yönlü geçilmesi Bitcoin'deki geri çekilmeyi destekliyor. Buradaki grafiğe baktığımız zaman biliyorsunuz takip ettiğimiz bir trend vardı arkadaşlar. Ve bu trend, bakın bu bölgeden gelen bir trend vardı. Bu trend kırıldı. Ve bugün Bitcoin'de, hatta dün de dahil, özellikle on altı bin sekiz yüz seviyeler arkadaşlar. Bakın şu bölgede hemen şöyle mıknatısı açalım. Yaklaşık on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi zaten bizim destek noktamızdı. Ve bu seviyeye gelmekte zorlanıyor arkadaşlar. Buraya hiç bir defa şöyle bir iğne attı ama kalmayı başaramadı. Şu an için biz yaklaşık on altı bin sekiz yüz seviyeleri. Daha önce bakın bu bölgeden dönüş yapmıştı. on altı bin sekiz yüz şu bölgelerde, e, bu bölgelere doğru iğneler atmıştı ama üzerinde kapanışlar gelmemişti. Ve şu an için son iki gündür on altı bin sekiz yüz seviyesi üzerine çıkmakta zorlanıyor. Ve dolayısıyla tabii ki bu seviyenin üzerine çıkamadığı sürece satış baskısı, alıcıların direnci kırılacaktır ve satıcılar yavaş yavaş ağırlık kazanacaktır ve dolayısıyla Bitcoin'deki öncelik nereye doğru arkadaşlar? on altı bin beş yüz seviyeleri, ardından bu bölgenin aşağı yönlü kırılmasıyla on altı bin ve on beş bin dört yüz yetmiş altı seviyelerine doğru Bitcoin'deki geri çekilmenin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Şunu unutmayın, kendi grubumuzda da bunu söylüyorum. Bitcoin tarafında yukarı yönlü tepki yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Şu an için yukarı yönlü bir işlem yapmak e, tabii ki e, riskli, belki kısa vade tabii ki değerlendirilebilir ama e, o, bu şekilde alıp e, Bitcoin'in tekrar bazı forumlarda okuyorum arkadaşlar. Bazı fenomen arkadaşlar hatta Bitcoin'in yirmi bin dolar seviyelerine doğru devam edeceğinden bahsediyorlar. Ben ihtimal dahi vermiyorum arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'in tekrar geldiği yeri test edecektir. Ben on beş bin dört yüz yetmiş altı seviyelerine doğru devam edip bu seviyede aşağı yönlü kırmasını bekliyorum. Son olarak U S D T dominans, Tether dominansına baktığımız zaman tabii ki bunları neyden söylüyoruz arkadaşlar? Ya Bitcoin orayı kıracak mı? Tabii ki bu ihtimal dahilinde ama şöyle baktığımız zaman Tether dominansına baktığımız zaman burada bir boğa filaması olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar ve buradaki destek noktasından geri dönüş yaptı. Yükselen trend destek noktasından geri dönüş yaptı ve şöyle bakın günlük grafik dört saatte aldığım zaman da bakın buradaki kırılımı da net bir şekilde görebiliyorsunuz ve yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir önümüzdeki saatlerde Tether dominansında ve yukarı yönlü devam ederken dokuz kırk dokuz seviyesi şu an için tabii ki burada yatay direnç noktaları var arkadaşlar. Hemen şöyle aldığımız zaman bakın burada sekiz seksen dört seviyesinde bir yatay direnç noktası var. Daha önce de bu seviyelerde kapanışlar yapmış. Bu seviyelerden mutlaka geri dönüşler olacaktır ve Bitcoin'de tepki yükselişleri olacaktır ama genel olarak baktığımız zaman buradaki boğa filaması yukarı yönlü e, işlemi dokuz kırk dokuz hatta yukarıdaki e, on seviyelerine doğru devam etmesi ve Bitcoin'in beklediğimiz geri çekilmenin devam edeceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Biz Bitcoin'in devam etmesi beklenir. Biraz önce bahsettiğim destek noktalarını takip edebilirsiniz. Direnç noktalarından özellikle vadeli tarafta short işlemler açılabilir arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.